Ulusal kanalın değerli izleyicileri, Van'dayız. Van Denizi'nin bir karış yanında Cemil Altaylı atölyesindeyiz. Cemil Altaylı, teşekkür ediyorum. Talebime olumlu yanıt ve birlikteyiz.
Ben teşekkür ederim. İstanbul'dan buraya kadar yorulup geldiğiniz için, bana değer verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de birikimiyle aldığı temel sanat eğitimi ve bir ömürdeki devamlılığıyla Cemil Altaylı değerdir. Değer kavramının tartışıldığı günümüzde değişim değeriyle mafyalaşan sistemde değişim değerinin karşılığı olan para ile, nasıl bir paraysa o, değer aynı şey değil. Bu anlamda görüşmeyi talep ederken doğru bir iş yaptığımın farkındayım. İki resme birden çalışırken buldum atölyede Cemil Altaylı'yı. Bu iki resmin küçük olanından ebat olarak o büyük resimden bahsedelim. Üreten Türkiye'nin tam kalbinde nerede bu insanlar? Neresi burası?
Burası Bahçesaraylıların kendi deyimleriyle 7. gezegende. Böyle nitelendirmelerin nedeni şu, yani geçmiş yıllara çok yakın tarihe kadar buranın yolu 7-8 ay kapanırdı kardan, kış şartlarından. Van'la ve bütün Türkiye ile bağlantıları kesilirdi. Onlar kendilerine 7. gezegen diyorlardı. Orada aynı şartlarda üreticilerin resmini yapıyorum. Bunlar berivanlar. Berivan koyun sağan demek. Koyun sağan kadınların resimlerini yapıyorum. O şartlar altında üretim yapıyorlar ve bu zorlukları dile getirmek istedim.
Nasıl bir coğrafya? Biraz açar anlatır mısın bize? Arabanla çıktın ve yaklaştın oraya. Kaç kilometre bana?
Van'a çok net bilmiyorum ama 80 veya 100 civarında bir kilometre uzaklıkta ama çok sert bir coğrafya.
Trabzonlu bir nakliyeciyle bir hikaye anlatılıyor. Doğru mudur bu?
Evet, doğrudur.
Nasıl bir hikaye bu?
Doğrudur. Şimdi Bahçesaraylı ve eski ismiyle Müküs. Biz oraya Müküs deriz. Yeni ismi Bahçesaray. Oradan bir manav, işte karpuz zamanı benim Benim ahalim de karpuz yesin diye gelmiş bana ve bir kamyon karpuz almış.
O bölgede yetişmiyor karpuz.
Yetişmiyor, yok. Çünkü orada iklim sert, hava soğuk.
İklim uygun değil.
Yani karpuzda sıcak yer lazım, ılıman yer lazım. Tam tersi bir yer orada. Tabii Vanlı nakliyeciler Bahçesaray'ın yolunun şartlarını bildikleri için kimse yanaşmamış. Trabzon'dan Van'a yük getiren bir kamyoncuyu bulmuş. Demiş ki benim böyle bir kamyon yüküm var işte, karpuzum var, götürür müsün Bahçesaray'a? Demiş kaç kilometredir? O da demiş işte 80 kilometre, 100 kilometre şimdi. Şu kadar para verirsen götürürüm demiş. Vereceğim demiş tabii, vereyim. Yüklemişler karpuzu, çıkmışlar. Ama nasıl çıkıyorlar? Çık, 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 çık. En zirveye geldikleri zaman oraya Karapik geçidi diyorlar. Karapik geçidinde Trabzonlu nakliyeci el freni çekmiş, inmiş aşağıya. Demiş in aşağıya. Ben demiş aya geldim, aya. Elimi uzatsam ayı tutacağım demiş. Ben demiş buradan bir metre daha ileri gitmem demiş. Karpuzu yıkmış, oraya geri dönmüş gelmiş. Yani doğa şartları çok çetindir. Her taraf dağdır. Kışın bundan 2 sene önce orada zaten bütün Türkiye bilir. Çığ geldi. 33 kişi öldü. 33 vatandaşımız öldü. Doğa şartları çetin bir yer. Orada üretime katkı yapan, koyun besleyen, hayvancılıkla uğraşan üreticilerin sağım anını tespit ettim. Onları yapıyorum.
Nasıl insanlar onlar?
Onlar yani gönlü geniş insanlar, dünyaları geniş insanlar, parayla ilişkisi olmayan insanlar. Geçerken onlarla sohbet ettik. Bir arkadaş da benimle beraber gelmişti, bir dişçi arkadaş. Ya çocuğum var dedi, biraz süt bana satar mısın? Hemen koşup bir pet şişe getirdiler, doldurdular. Sağdılar, yeni sağıp verdiler. Ne kadar borcu bu yahu dedi. Git işine ya, ne borcu ya? Para mı alır? Benim arkadaş çıkarttı 50 lira. Ya bunu çocuklara vereceğim. Yok dedi. Abi git dedi. İstemiyoruz. Ne yaptıysa parayı almıyor. Sonra orada bir taşı kaldırdı. Koydu altına arkadaş. Dedi ben bunu dedi çocuğuna bırakıyorum. Ben gidiyorum buradan alsın çocuğum dedi. Gelip almadılar o parayı oradan. Dünyaları geniş. Mert insanlar. Üretici her zaman merttir.
Cemil Altaylı ben diye sanatını tarif etse ne der? Onun için toplumcu gerçekçi diyorlar. Doğru bir tespit mi?
Doğru tespittir. Şöyle yani sanatı yorumlamaya bağlı bir şey. Sanat dediğim zaman yaşamın yorumlanması olarak alıyorum ben. Yaşanmışlıkların, acılar, düşünce var tabii.
Düşünce var, yaşamın yorumlanması.
Evet.
Yani güzel günlerinde resmi yapılır, acıların da resmi yapılır. Onu sanatçı alır, yorumlar. Müzikçi onu notalara döker, edebiyatçı onu kelimelere döker, roman yazar. Ressam onu boyaya döker, tuvale döker, desene döker, onu işler. Onu tarihe bir not düşer aynı zamanda. Yani o anın resmini yaptığın zaman yani o anın fotoğrafını çekmiyorsun, yorumluyorsun ve tarihe bir not düşüyorsun. Diyorsun ki Bahçesaray'ın üreticileri bu şartlarda koyun sağıyorlar, bu şartlarda üretim yapıyorlar ve üretime bu şartlarda katılıyorlar. Çok değerlidir yani. Soframıza geldiği zaman onun yaptığı peynir, ona çatalı vurduğun zaman o anı düşünerek yiyorum ben. Çok kötü şartlarda, çok ağır şart, kötü değil de ağır şartlarda çalışıyorlar. Yani suya ulaşmak için kilometrelerce yol yürüyorlar. Derme çatma çadırlarda kalıyorlar. Ama hayvanlarını otlatmak zorundalar, yaylaya çıkartmak zorundalar. Ben orada geçtiğim zaman, bu şeyleri gördüğüm zaman yayla zamanıydı. Yaylaya çıkmışlardı ve hayvanları daha serinde, daha güzel ot yesin diye kendi yaşamlarından feragat ediyorlar. Ve üretime katkı yapıyorlar bunlar. En değerli yönleri o. Değer dediğimiz bu işte, üretime katkı. Ve bu bölgede hayvancılıkla geçindiği için, genellikle hayvancılıkla geçindiği için üretime katkıları çok değerlidir.
Cemil Altaylı sürekli çalışan, düşünen, okuyan, yazan ve boyası kurumayan bir ressam. Onun tanığıyım ben.
Evet.
Bu devamlılık sanat eğitimini almaya başladığı bu tarihten bu yana kaç yılı buldu?
70, 50, 53 yıl.
50 yıl. 53 yıl.
Evet.
53 yıl önce Türkiye'nin en önemli sanat kurumu, eski adıyla Akademi,
Evet. Güzel Sanatlar Akademisi.
Güzel Sanatlar Akademisi, bugün Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin köklerinde, tarihinde değerli hocalarla oldu. Kimlerle birlikte oldu? Hangi atölye ve o dönemde başka sanatçılar?
70 yılında akademiye girdiğim zaman temel sanat eğitimi diye bir dersimiz vardı. Bütün bölümler bir arada ders yapardı. O dönem bize bütün bölümlerden değerli hocalar gelip ders verirlerdi. Örneğin desene Adnan Çoker geliyordu. Mimarlıktan değerli hocalarımız gelip bize mimari bakış açısını veriyorlardı bize.
Ondan sonra tabii birinci sınıftan sonra atölye seçimi oldu. Ben Özdemir Altan'ın atölyesini seçtim. Fakat bizim atölye Neşet Günal'la yan yanaydı. Günün yarısını orada geçiriyordum, yarısını kendi atölyemde geçiriyordum. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun atölyesinde arkadaşlarımız vardı. O dönem atölye hocaları Bedri Rahmi Eyüboğlu, Neşet Günal, Özdemir Altan, Adnan Çoker, Devrim Erbil, Dinçer Erimez. Bunlar bize ders veriyorlar ve onlardan eğitim aldık. Çok değerli hocalar.
Türk sanat tarihinde sevin sevmeyin nesnel olarak adından bahsetmek zorunda olduğunuz dev hocalar.
Evet. Aynen, aynen öyle. Evet, tabii.
Evet, ama bunların içinde size en yakın gelen ne oldu? Bugünkü resminizin kökünde akrabalık olan kim var?
Neşet Günal var.
Neşet Günal var.
Evet.
Neşet Günal'dan biraz bahseder misiniz bize?
Ya Neşet Günal şöyle, o 70'li yıllarda Türkiye'de resim sanatının kırılma dönemleriydi. 50'den 60'tan başlayarak 70 ve 80'de doruk noktasına geldi. Dış akımların, postmodern sanatın etkisinde kalarak farklı resimler yapıldığı dönemde Neşet Günal inatla Türk resmini yaptı. Orta Anadolu köylüsünü yaptı. Orta Anadolu köylüsünün yaşadığı zorlukları ama onun dinamizmiyle verdi. Onun ayaklarının büyüklüğüyle, ellerinin büyüklüğüyle, üretimde elleri büyümüş ama dimdik duruyor zorluklar karşısında. Arkasında kıraç tepeler, dağlar, yanında korkuluklar, o korkulukların yalnızlığı ve o insanın üretime katkıdaki kararlılığını, bunları veriyordu. Ama diğer tarafta postmodern sanatın etkisiyle bir sürü sanatçı savrulurken Neşet Günal dimdik bunları savundu ve ayakta durdu. Onun için yakınlık duydum ben.